Arkadaşlar, herkese merhabalar. Zaten başlıkta da göreceğiniz üzere bugün evde göğüs antrenmanı yapacağız. Bu göğüs antrenmanımızda tabii ki de sadece göğüse odaklanmayacağız. Omuz, arka kol ve göğüs olarak çalışacağız. Tabii ki de daha çok push hareketleri yapacağız. Çünkü göğüs push kası olduğu için, yani itiş kası olduğu için bu şekilde bir antrenman tercih edeceğiz. Bol bol şınavlar olacak, bol bol şınav varyasyonlarımız olacak diyebilirim. Lafı daha fazla uzatmadan isterseniz hemen videoya geçelim. Arkadaşlar, ilk hareketimiz eğimli şınav olacak. Bu hareket daha çok ısınma şeklinde gerçekleşecek diyebiliriz. İsterseniz hemen başlayalım. Ben zaten yaparken de anlatacağım. Arkadaşlar, 8 tekrar olarak yapabilirsiniz. Kaç set yapacağımız konusuna gelirsek de bunu 2 set yapacağım. 8 tekrardan, yani toplam 16 tekrar yapacağız. Fakat set set yaparsanız kesinlikle daha iyi olacaktır. Hareketi yaparken dikkat etmemiz gerekenlerden biri arkadaşlar, tam anlamıyla omuzlarınızla çalışmayın. İterken hani hafif şöyle göğüslerinizle kapatırsanız daha çok göğüs aktivasyonu alacaksınızdır. Ben böyle bir sandalyeyle yapıyorum. Eğer daha güzel bir sandalye bulursanız sizin için daha iyi olur. Hani şu şekilde tutmak yerine şu şekilde ellerinizi koyup omuz açıklığında yaparsanız sizin için daha iyi olacaktır. Yaklaşık 20 saniye 30 saniye dinlenip hemen direkt ikinci sete geçebilirsiniz. Arkadaşlar, şu şekilde üste sıkıştırın. Böylelikle ilk hareketimiz bitti. Sıra geldi ikinci hareketimize. Her türlü hafif bir göğüs pump'ı yakalayacaksınız, emin olun. Yavaş ve stabil yapın. Yani çok hızlı yapıp hani tık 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 yapmayın, gerek yok. Hissederek yapın. Daha net pump alırsınız. Devamında yapacağımız hareket ise normal şınav, yani normal push up yapacağız. Bu eğimliydi. Fakat yukarı doğru eğimliydi. Bunun aynı şekilde aşağı doğru eğimlisini de yapacağız. Yani kısacası şu şekilde çalışıyoruz. Göğüs 3 kas grubuna bölebiliriz göğüsü kendi içinde. Bir üstte var, bir ortada var, bir de altta var arkadaşlar. O yüzden biz 3 tane hareket yaparak ilk önce tam olarak göğsün tüm kaslarını çalıştıracağız. Tabii ki de çok fazla konuşmayayım. Hemen direkt push-up'a geçelim. Dediğim gibi 20-30 saniye aralıklarla dinleniyoruz.
Arkadaşlar dediğim gibi hani push-up'ın ekstra bir özelliği yok. Sadece kollarınızı şu şekilde omuz açıklığında tutup yavaş ve stabil şekilde çalışırsanız oldukça iyi olacaktır. Dediğim gibi bu aslında göğüs antrenmanı olarak başlıkta görüyorsunuz fakat bu aynı zamanda omuzlarınız için ve arka kolunuz için de gayet iyi bir antrenman olacaktır. Daha çok itiş antrenmanı olarak da kullanabilirsiniz. Hemen 20 saniye dinlendikten sonra diğer setimize geçiyoruz. 2, 3, 4, 5. Arkadaşlar böylelikle ikinci hareketimizi de bitiriyoruz. İkinci hareketimizin son setinde aşağıda 5 saniye stabil bekleme yapıyoruz. İyice yanalım, iyice pump'ı hissedelim diye yapıyoruz. Setler arası zamanı çok uzun tutmuyoruz. Bu şekilde yaptığımız için kollarınız yorulabilir, titreme gelebilir. Eğer çok zor gelirse dinlenmeleri biraz uzun tutabilirsiniz. Zaten dehşet bir pump yakaladık. 20 saniye aşağı yukarı yine bir dinlendik. Sıra geldi diğer push-up hareketimize. Bu da gene incline push-up olacak fakat aşağı doğru olacak. Yukarı doğru yaptık, şimdi aşağı doğru yapacağız. Dediğim gibi sıra sıra göğsün 3 parça kaslarını çalışmış oluyoruz. Arkadaşlar bu arada bu yaptığımız son şınav diğer şınavlara göre büyük ihtimal biraz daha zor gelebilir size. Yani asıl burada yapmamız gereken birazcık daha göğüsle kapatmaya çalışın en sonunda. Daha net bir pump yakalayacaksınızdır. Ben zaten nefes nefese kaldım. Çünkü 20 saniye dinlenmelerden sonra yapılan hemen arda arda setler gerçekten oldukça hem pump yakalayıcı oluyor hem de aktif ediyor kaslarımızı diyebilirim. Hemen ilk 3 ana hareketimizin son setini de burada halledelim.
Arkadaşlar, bu üç hareket dediğim gibi her türlü size bir pump yakalatacaktır. Zaten gördüğünüz gibi hani ben pump'ı yakaladım bile. Ve buna rağmen daha yapacağımız iki tane push hareketi daha var. Bu sefer gene yerde farklı tarzlarda push yapacağız. Şimdi sıradaki hareketimiz Diamond Push Up. Diamond Push Up aynı şekilde omuza ve arka kola da dediğim gibi çok yüksek miktarda vuruyor. Biz burada kapatırken, yani Diamond Push Up şu şekilde yapıyoruz, elleri birleştiriyoruz. Kapatırken göğüsle iteceğiz yukarı çıkarken. Böylelikle daha iyi bir göğüs pump'ı yakalayacağız. Çok nefes nefese kalıyorum, kusura bakmayın. Anlaşılır konuşamıyor olabilirim. Fakat anlatmak istediklerimi anlatıyorsam ne mutlu bana. Çok fazla dinlenmeden hemen diğer hareketimize geçelim. Elimizi şu pozisyona getiriyoruz. Şu şekilde yere koyuyoruz. Ve bu pozisyonda push up yapmaya başlıyoruz. Gerçekten yorucu bir antrenman, hani basit gözüküyor olabilir. Fakat deneyip görebilirsiniz. Bu yaptığımız Diamond Push Up yani önceki 3 hareketimize göre daha zordu. Şöyle diyeyim, kısacası her yaptığımız şınav hareketi bir öncekinden daha zor oluyor. Bu en aşağıda daha çok omuzlarınıza yük bindiriyor. Yani güçsüz omuzlarınız varsa yaparken çok zorlanabilirsiniz. Ama devamında yukarı iterken hani şu şekilde sanki fly hareketi yapıyormuş gibi göğsünüzü kapatıyorsunuz ve 10 numara oluyor. Hemen bunun da ikinci setini tamamlayalım. Ellerimizi yeniden şu pozisyona alıyoruz. Kendimizi ortalıyoruz ve tekrardan göğsümüzü hissederekten Arkadaşlar, zaten gördüğünüz üzere göğsümüz hayvan gibi pumplanıyor. Hani bunu yaptıktan sonra pumplanmama ihtimali gerçekten sıfır. Bu video karşınıza çıktıysa ve salonunuzda herhangi bir sıkıntı yaşandıysa ya da bir yere tatile gittiyseniz, bir ay bir boşluk oluşacaksa ve boş kalmak istemiyorsanız dediğim gibi bu antrenmanı yapabilirsiniz. Zaten gördüğünüz üzere ilk Videonun ilk kısmına bakarak aldığım pump'ı görebilirsiniz. Yukarı eğimli push-up yaptık, normal push-up yaptık, aşağı eğimli push-up yaptık, diamond push-up yaptık. Sıra geldi 5. ve son hareketimize. Bu hareketimiz ise daha çok göğsümüzü yakacak, pump'ı hissettirecek bir hareket. Burada şınav çekiyoruz fakat aşağıda oyalanarak şınav çekiyoruz. Bunu nasıl anlatırım bilmiyorum, o yüzden direkt isterseniz göstereyim. Bunda ellerimiz gene omuz hizasında açık. Şınava başlıyoruz ve bunu yapıyoruz. Sol tarafta eğildim, sağ tarafa gittim, sol tarafa geldim, ittim. Sonra sağ tarafta indim, sol tarafa gittim, bu tarafa gittim, ittim. Bunun için elinizi birazcık daha açık tutabilirsiniz. Hani daha iyi olur. Şu şekil. Sanki daire çiziyormuşsunuz gibi bakın. Arkadaşlar bu daha deminki setin eksik yapmış olabilirim tekrar sayısını vesaire, çünkü anlatırken dikkat edemedim, fakat bunu da solda inip sağa çıktığımızda bir, sağda inip sola çıktığımızda iki olacak şekilde yapıyoruz. Yani 4 kere soldan inip 4 kere de sağdan inip bitirmiş oluyoruz. Çok nefes nefese kaldım, kusura bakmayın. Arkadaşlar bunu son bir set daha yapıyoruz ve antrenmanımızı sona erdiriyoruz. Hemen son sete de geçelim. Kollarımızı omuz hizasında veya çok azıcık daha geniş açıyoruz dediğim gibi. Ve şimdi tam seti nasıl yaptığımı gösteriyorum. Solda iniyorum bakın. Sağa çıktım. Sağda iniyorum. Sola çıktım. 3 4 5 ve son. Arkadaşlar böylelikle antrenmanımız sona eriyor. Dediğim gibi göğüs pump'ını zaten yakalayacaksınız. Şu an gördüğünüz üzere gerçekten 10 numara bir pump yakaladım. Ve şu an doğal ışıklandırmadayız. Ekstra bir ışık oyunu yapmıyorum. Hatta odadaki tüm ışıkları da kapatayım tamamen. Camdan yansıyan ışıkla görüyorsunuz pump'ımı. Omuzlarınız da dehşet pumplanacaktır, emin olun. Aynı şekilde arka kolunuz da.
Bu arada kanala ilk kez geldiyseniz şu an tam formumda değilim. Ben de yaklaşık bir 2-3 haftadır salona gitmiyorum. Ondan dolayı formum birazcık kötü. Salonda birkaç değişiklik olacağı için salona gidemiyorum. O yüzden böyle bir video yapayım dedim. Hem ben boşken birazcık daha formumu kaybetmek için neler yaptığımı görüyorsunuz. Videomuz bu kadardı. Lafı daha fazla uzatıp canınızı sıkmak istemiyorum. Dediğim gibi bir sonraki videoda evde yapabileceğimiz karın antrenmanı, omuz antrenmanı, ne bileyim kol antrenmanı, sırt birazcık zor. Fakat yani onu da söyleyebiliriz. Nasıl yapabiliriz vesaire gibisinden yorumlar gelirse ona nazaran bir hareket edebilirim. Ama tabii ki de şunu söylemeden geçmemek lazım. Kol ve omuz antrenmanlarını evde ağırlıksız yapmak çok zor. Hani gene yaparız fakat gene bir %80, %70'i push-up'a dayalı olur. Ondan dolayı hani bundan çok bir farkı olmaz. Sadece birkaç hareketin pozisyonunu vesaire değiştiririz. Hafif bir sırt pozlaması da vereyim dedim. Tam bir form analizi görmek istiyorsanız. Ama dediğim gibi bayağıdır antrenman yapamıyorum. Neyse, dediğim gibi lafı daha fazla uzatmak istemiyorum. Videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.